Şimdi ben bu fikri kendi kendime icat edip Altuğ abi önce sana sorayım da öyle bir sırayla gidelim.
Sor paşam.
Seni aradığımda hakikaten düşüncen ne oldu? Aklına ilk ne geldi?
Durum çok sıkıcı bu işle iştigal eden biri olarak ben de. Dolayısıyla sen ilk beni arayıp bunu söylediğinde o tetikleyici unsurdu. O zaten hani durmama arzusu vardı. Ben kendi hayatım boyunda duruyordum ve aslında oyun başlamıştı bu koşullar içinde. Sen işte o e, tetikleyici unsurumdun benim. Geldin ve o andan itibaren zaten oyun başladı. Yani o andan itibaren artık oyun başladı. Yani bu oyun başladı derken biz şu an bir kısmında bizi izleyenler, bize katılanlar, biz birinci, ikinci küçük krizleri geçirdik. Daha da geçireceğiz inşallah bizi izleyenlerin huzurunda. Bu da çok tatlı olacak. Bu çok heyecanlandırıcı bir şey. Sen bana söylediğin andan itibaren kat A olmayacağını düşünmedim. Çakılabiliriz, linç edilebiliriz, nefret edilebiliriz. Tamam. Yine aynı yere geliyoruz. Tarih tekerrürden ibarettir. Bizim paydaşan bu mecrada budur deriz. Yolumuza devam edelim. Bu bu kadar basit. Biz çünkü tiyatroyu seviyoruz. Tiyatronun da bizi sevdiğine inanıyoruz. O yüzden yapıyoruz bu işi.
Eyvallah. Ben de senin gibi düşünüyorum. O dedim ya, bizi aşıyor zaten.
Aynen.
Tiyatro benim çok üstün. Onun, onun çok üstünde. İnsanın varlığından beri olan bir sanattan bahsediyoruz. Metin Ant bunu çok güzel anlatır gerçi. Onları sonra daha detaylı konuşacağız bütün akademik taraflarını iş, işin. Mesut, sen ne düşünüyorsun? Sen ne diyorsun bu? Ha, şunu söyleyecektim ya, çok özür dilerim. Aklıma geldi. Şunu doğru tarif etmek istiyorum. Bizim şöyle bir iddiamız var. Samimiyetle bütün süreci sizinle paylaşmak ve bu süreci sizinle üretmek gibi bir iddiamız var. Tiyatronun bunu içerebildiğini düşünüyoruz. Bunun dışında e, yegane olduğumuzu ya da işte bizim yaptığımızın en doğru olduğunu söylemek gibi bir iddiamız yok. Bence en iddialı olduğumuz taraf bu. Kolay kolay tiyatrocular mutfaklarını açmaz. Ee, kolay kolay provalarına yönetmenler, oyuncular dışarıdan seyirci sokmaz. Bunun için başka ihtiyaçlar, başka gönül açıkları gerek. Hiçbiri doğrudur diyemeyiz. Zaten bizim burada söylediğimiz şey de bu. Biz doğrusunu yapıyoruz diye bir şey iddia etmiyoruz ama isteğimiz şu. Kendimizi açarak hep beraber, sizinle beraber diyoruz. Bunu hemen en iddialı olduğumuz yer burası aslında. Bunu söylemek isterim. Mesut, sen ne düşündün abi?
Düşünmedim o yüzden. <laughs> Yani bir oyun oyunu okumak istedim. Çünkü zaten e, uzun zamandır birlikte bir şey yapmak istiyorduk. Bir şeyler birlikte de yazdık, oluşturduk. E, sürekli zaten bu konuda böyle çaba içerisindeyiz. E, oyunu yolladı Emrah. Beğendim. Yani bir de şöyle bir şey var. Öyle bir zamandayız ki ne olacağı belli değil. E, hiçbir şey belli değil. Çok soru işareti var. Bir şey yapmak lazım. Evde oturmamak lazım. En azından ben öyle hissediyorum. Ve bu oyun beni harekete geçirdi ve anında harekete geçirdi. Nasıl olacak? Yani işin içinde bir sürü dinamik var artık. Hani seyirciyi hisset, yani hissetmeye çalışacağım. Kameraya oynayacağım. Tiyatro yapıyor olacağım. Oyunculuk yapıyor olacağım. Ama ne olacağı, yani nasıl olacağına dair hala kafamda canlanan hiçbir şey yok.
Bu büyük bir deneyim olacak benim için.
Ben de merak etme.
İlk defa deneyeceğim bir şey olacak.
Yönetmen olarak bende. Sorumluluk bende ama yönetmenin işi bu değil mi?
Zaten o yüzden.
Yani yönetmenin işi oyuncunun sorumluluğunu, bütün sorumluluğunu almak değil mi yani? O yüzden hiç merak etme. Emrah, e, işin başka bir yerindesin tabii. Projeyi ilk Altuğ abiyle paylaştım. İkinci paylaştığım insan sensin aslında. Ee, sana söylediğimde sen her zaman yaptığın gibi e, bir dakika bende şu var hemen bir oku dedim. Emrah çok enteresan bir yazardır. Bilmeyenlere söyleyeyim. E, hemen hemen her konuda elinde yazılmış bir şey olabilir. Ya da basitçe derli toplu fikri anlatırsanız birkaç güne yazıp size getirebilir yani.
<laughs>
<laughs> Yeter ki fikri sevsin. O anlamda senin kadar hızlı yazan bir yazar daha görmedim ben Emrah. Ben Emrah'ı arayıp bu fikri söylediğimde dedi ki hemen ben geçen sene bir oyun yazmıştım. Onu bir oku istersen.
Geçen sene değil aslında da.
Yani ama şu anda bu yeni değil yani oyun değil mi? Hadi sendeyiz.
Şöyle, e, ye, oyun yeni. Geçen sene aklıma gelen bir fikri birkaç gün önce yazmaya başlamıştım. E, ilginç olan şuydu, senin beni aradığında yapacağımız işle ilgili, e, evinde tiyatro ile ilgili anlattığında aslında yazdığım metni ben bilmeden senin anlattığın proje için yazmışım. Onu fark ettim. Yani bir sene önce düşündüm.
Ama sen bunu sahne için yazmıştın değil mi bunu?
Tabii tabii. Bir sene önce düşünmüştüm ama şöyleydi yani sahnede oyuncuyla seyirci arasında bir tripod var. Tripodun üzerinde de bir kamera vardı, cep telefonu vardı. Sahnede de böyle düşünüyordum. Yani oyuncu aslında tripoda telefonu anlatıyor gibi anlatacaktı seyirciye. Sen fikrini anlattığında dedim ki şu an yeni yazdığım oyun, bir sene önce düşündüğüm ama yeni yazdığım oyun e, tam senin söylediğin şeye uygun. Bir atayım oku dedim. Hatta ben sen oynarsın düşüncesiyle paylaşmıştım. E, sen okuyup bir yönetmen ve oyuncu gözüyle bakıp Mesut daha doğru deyince benim aklımda da ampul yandı. Evet, Mesut daha doğru olacak bu oyun için dedik. Sonra Mesut da okuyup aynı heyecanı duyunca <laughs> e, girdik bu yola.
Şahane. Kalpler geliyor. Acaba yayın donuyor mu bilmiyorum. Ne olur bize kalp atmayın. Biz de sizi çok seviyoruz. Keşke biz size atabilsek buradan kalpleri. Ee, yayın donmasın diye öyle uyarıyor büyüklerimiz bizi. Rica edin kalp atmasınlar diyorlar bize. Emrah, peki şeye gelelim.
Efendim,
Ben seni aradım ve fikri söyledim. Sen ne düşündün? O kısmına gelelim. Onu söylemedim.
e, as, ben şunu şöyle köşeye koyayım, şu kalbi kimse <laughs> kalp atmasın. E, <laughs> şakama prodüksiyon yaptım. <laughs>
<laughs> Sen şakana film yazmış adamsın be.
e, <laughs> Sen de onda oynamış adamsın işte, ne yapalım?
<laughs> Doğru söylüyorsun.
<laughs> Ee, sen bu fikri söylediğinde ben çok heyecanlandım.
<laughs>
Dedim ya, tiyatro benim için bir üretim biçimi. Ee, ben üretimde olmak zorundayım. Bu benim hayatımın her alanında böyle. Ben üretmeyi seviyorum. Ee, sürekli üretim içerisinde olmalıyım. Sen bunu söyleyince de çok heyecanlandım. Ya zaten tiyatro yeni bir biçim arayıp bulmak zorunda diye düşünüyorum uzun zamandır. Ee, aslında yazar olmama rağmen kendi mesleğime ihanet edip doğaçlama tiyatro yapıyorum.
O ne demek ya?
Ee,
Neden ihanet dedin şimdi?
E, doğaçlamada metin yok çünkü yani. <laughs> Doğaçlama yaparsan yazara ihtiyaç kalmaz.
Dur canım. Ama, ama o da yazarlığını başka bir yerde besliyordur.
Onu şaka olarak söyledim. Yoksa tabii ki e,
Ama Kadir Hoca izliyor bak bizi. Dikkatli ol Emrah.
Ulan projeyi buldun hemen eskiyi bak. Yeniyi bulunca eskiyi bırak. <laughs>
Öyle abi. Üretimdeysen bitmiştir eski benim için. Yok.
Kadir Hocam yok, ben tekrar yollayacağım oyuna. Siz hiç merak etmeyin.
O yüzden hani ekstra heyecanlandım. Ee, diğer söylenenler gibi üretimde olmak lazım ve bu üretim yeni bir arayış gerektiriyorsa, yeni bir biçim denemesi gerektiriyorsa, bu tiyatronun da yapması gerektiğini düşündüğüm bir şeyse beni çok heyecanlandırmış olması da normal. Ben çok heyecanlandım. Zaten hani bir yazar olarak benim muradım yazdığım öykünün, hikayenin, oyunun neyse bir şekilde alımlayıcısıyla buluşması. Böyle bir mecradan belki de senin söylediğin gibi araştırdık, bulamadık. Belki de dünyada ilk olarak bir oyunun dijital premierini yapacağız. O oyunda benim oyunum olacak. Bu çok heyecan verici bir şey. Projeden azade bu çok heyecan verici. Proje zaten başlı başına heyecan verici.